Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Bugün sizi çok değerli bir kişiyle tanıştıracağım. Kendisi non-dualite üstüne konuşan çok değerli bir hoca ve gerçek anlamda radikal düşünceleri var ve anlatış tarzı da oldukça şairane. Yani bu farkındalık dünyasının Shakespeare'i diyebiliriz. Rupert Spira ile tanıştıracağım sizi. Rupert o yogada, Budizm'de ve diğer bütün öğretilerde deneyimlenmek istenen o son noktayı zaten deneyimleyebileceğini söylüyor. Ve bunlara dair meditasyonlar yaptırıyor. Bu meditasyonlar da çok derin ve gerçekten farklı kavrayışlar yaşıyorsunuz. Yani eğer ki İngilizce noktasında sıkıntınız yoksa Rupert'ın meditasyonlarını yapmanızı öneririm. Ki bizim dezavantajımız arkadaşlar, eğer ki İngilizce ile haşır neşir değilseniz maalesef Türkçe altyazılı dahi videoları yok. Bir Eckhart Tolle ya da Deepak Chopra veya Sadhguru kadar popülaritesi yok çünkü anlaması biraz zor. Kolay bir dille anlatmıyor ve direkt olarak deneyimin kendisini kullanarak o son noktaya erişilebileceğini anlatıyor. Ve aslında bizim materyalist bakış açımıza ve bilimle çok çeliştiğini söylemiyorum ama bazı noktalarda bilimin ötesine geçiyor. Ne olursa olsun her şeyin farkındalıktan köklendiğini söylüyor ve dışarıda şöyle bir şey olmadığını söylüyor. Yani bir madde var. Madde olduğu için ben varım. Benim içinde bir zihin var ve zihin aslında benim bir parçam gibi bakmıyor konuya da. Diyor ki dışarıda farkındalık var. Farkındalıktan oluşan lokal bir zihin var ve çevrede var olabilen her şey bu zihnin içinde bir resim, onun içinde bir imaj diyor. Yani çevrende görebileceğin her şey zihnin ürünü, başka türlü olamaz diyor ve aslında her şeyin altına farkındalığı koyuyor. Yani ilk olarak farkındalık vardı. Oradan zihin, zihinden sonra beden oluştu diyor. Yani aslında bizim bakış açımızı alt üst ediyor ve çok farklı noktalardan, farklı örneklerle, farklı analojilerle de bunları anlatıyor. Özellikle derin uyku, rüya ve uyanıklık hallerini ölümle de bağdaşlaştırarak çok güzel yorumları ve örneklemleri var. Bu noktada benim amacım da sizleri bu değerli kişiyle tanıştırmak. Belki mantıklı gelir, belki ağır gelir, anlayamayabilirsiniz. Olabildiğince kendim anlaşılır bir Türkçe ile çevirmeye çalıştım ama gerçekten İngilizce noktasında sıkıntı yaşamayanlar eğer ki videoları izlerlerse ya bu adam burada ne dedi acaba deyip 2-3 defa izlemen gerekebilir. O noktada dediğim gibi elimden geldiğince anlaşılır bir Türkçeyle, anlaşılır bir dille size çeviri yapmaya çalışacağım ve Rupert'la sizi mutlaka tanıştıracağım. Bakalım Rupert bugün hangi konu hakkında konuşmuş ve bizlere hangi değerli bilgileri kendi deneyiminden aktarmış. Beraber izleyelim. Bugünkü soru cevabımızda Rupert Spira'nın rüyalarla ilgili bir soruya verdiği cevabı sizlerle paylaşacağım. Bu kamplardan birine giden bir katılımcı diyor ki, geceleri rüya görüyoruz ve birçok kez rüyalardan bahsettiniz. Peki rüya nedir ve özel bir anlamı var mıdır diye soruyor Rupert'a. Rupert da hayır, kendi deneyimimiz direkt olarak kullandığımız yaklaşım, yani non-dualizm yaklaşımıyla baktığımızda rüyaların özel bir anlamı yoktur. Çünkü bütün deneyimler aynı kaynaktan gelir, yani sınırsız farkındalıktan. Bir rüya, bir bardak kahve veya içtiğin çayın tadı hiç fark etmez. Hepsi aynı farkındalıktan ortaya çıkar. Ama bu demek değildir ki rüyaların bir değeri yoktur. Aslında değerlidirler. Ben bir rüya uzmanı değilim ve genelde rüyaları farkındalığı anlatmak için bir analoji ya da metafor olarak kullanırım. Ki son birkaç gündür çokça kullanmamın nedeni buydu. Ama madem rüyalar hakkında bir soru yönelttin bana, o zaman rüyaların 3 ana fonksiyonu olduğunu söyleyebilirim. Birinci fonksiyonu uyanık haldeki deneyimlerden artta kalanları işlemek. İkinci fonksiyonu uyanık haldeyken farkında olmadığımız ve zihnimizin derin katmanlarındaki bilgileri su üstüne çıkarmak ve farkındalık tarafından görünür hale getirmek. Üçüncü ve son fonksiyonu ise kendi zihnimizin dışındaki evrensel zihinde var olan, bize ait olmayan düşünce ve deneyimleri farkındalığın huzuruna getirmek. Son fonksiyona ön ayak olan tarzdaki rüyalar oldukça aydınlatıcı rüyalardır. Bu rüyalardan gelen mesajlar sadece bir kişiye özgü kişisel, duygusal veya psikolojik bilgiler değil, çok daha büyük bir zihnin yani evrensel zihnin bilgileri ve yansımalarıdır. Ki bu evrensel zihin her birimizin zihninin oluştuğu ana yapıdır. İşte bu tarz rüyalar aydınlatıcı ve ilham verici evrensel bilgilerin görünür olduğu rüyalardır. Dediğim gibi ben bir rüya uzmanı değilim. Rüyaların belki daha fazla fonksiyonu da olabilir. Fakat bu bahsettiğim üçü ana fonksiyonlar olarak karşımıza çıkıyorlar. Ama aslında ben rüyaların bu fonksiyonlarından çok rüya sırasındaki gerçeklerden bahsetmek istiyordum. Nasıl ki doğada farklı şekillerde ve farklı büyüklüklerde de olsa tekrarlayan kalıplar vardır. Her birimizin bireysel zihinleri de aynı o şekilde evrensel zihnin replikası ve tekrarıdır. Kendi zihnindeki rüyalara ve rüyandaki dünyaya bak. Eğer bizim zihnimiz evrensel zihnin mikro boyutundaki bir yansıması ise yani bizim bireysel zihinlerimiz evrensel zihnin doğurduğu yapılar ise onun gibi çalışıyor olması da şaşırtıcı değildir. Yani zihinlerimizi evrensel zihnin bir aynası gibi düşünebiliriz. Bu aynı çocukların birçok anlamda ebeveynlerine benzemesi ve onlar gibi hareket etmesine benzer. İşte zihnimiz kendi içinde yine kendi yaratıcılığını kullanarak rüyalar ve bu rüyalarda farklı dünyalar yaratabiliyorsa ve bunu bizim bakış açımızdan deneyimleyebiliyorsa, evrensel zihinde kendi yaratıcılığını kullanarak yarattığı her birimizin sonlu zihinleri üzerinden, yani ayrık benlerimiz üzerinden eş zamanlı ve farklı şekillerde kendini deneyimler. Bu nedenle farkındalığı anlatmak için rüya benzetmesini çokça kullanırım. Böyle bir cevap veriyor Rupert. Sonrasında tabii bu katılımcı yeni bir soruyla geliyor. Ve diyor ki, o zaman şöyle bir soru aklıma geliyor. Rüyalar uyanık ve derin uykuda olduğumuz hallere göre farkındalığa daha mı yakındır? Eğer yakınsa rüyalardan daha farklı bilgiler edinebilir miyiz? Rupert da şöyle cevaplıyor. Hayır. Beyaz bir kağıda bir çember çizdiğini hayal et ve bu beyaz çember farkındalığı temsil etsin. Bütün sonsuz, sınırsız ve görülemeyen bir alan olsun burası. Ve bu çemberi 3 eşit parçaya böl. Saat 12 ile 4 arasını kırmızı renge boya, saat 4 ile 8 arasındaki bölgeyi de maviye boya. Şimdi bu çembere baktığında ne görüyorsun diye soruyor. Ve katılımcı da diyor ki 3 farklı alan görüyorum. Rupert bunun üstüne şöyle bir cevap veriyor. Evet, 3 farklı bölge görüyorsun ama biz sadece ikisini boyadık. İşte biz iki farklı bölgeyi boyadığımız için beyaz renkteki üçüncü bölge belirebildi. Derin uykuda bu beyaz bölge. Aslında o uyanık olma ya da rüya görme gibi bir hal değil. O saf farkındalık. Ama diğer iki hale, yani rüya ve uyanık hallere baktığımızda göreceli olarak derin uyku da bir farklı halmiş gibi görünür. Burası açık değil mi? Bu aslında şu demektir. Derin uyku ancak ve ancak rüya veya uyanık hallerdeki bakış açısına göre üçüncü bir hal gibi görünür. Fakat deneyimin kendisinde derin uyku bir hal değildir ve bir zaman diliminde var olmaz. O saf farkındalıktır ve her zaman buradadır. Bu çembere baktığında beyaz kısım, yani derin uyku, beyaz kağıda kırmızı veya mavi renkten daha mı yakındır?
Hayır, tabii ki de değildir. Farkındalıkla aralarında bir mesafe yoktur. Üçü de farkındalıktır. Mavi ve kırmızı bölgeler sadece bu beyaz kağıdın boyanmış bölgeleridir. Hatta aslında uyanık hal ve rüya hali diye bir şey de yoktur. Farkındalık bakış açısından baktığında, yani beyaz kağıt tarafından baktığında ortada sadece beyaz bir kağıt vardır. O yüzden farkındalığın farklı halleri yoktur. O her zaman aynı haldedir. Tekrar hatırlatıyorum. Sadece uyanık ve rüya halleri bakış açısıyla yaklaşılırsa üç farklı halden bahsedilebilir. Fakat deneyimin kendisi bize sadece farkındalığın olduğunu gösteriyor. Yani bilme halini. Ve bu bilme haline birbirinden farklı gözüken bu üç hal ile farklı oranlarda yaklaşmak diye bir şey yoktur. Yaklaşamazsınız. Çünkü bilme hali ile aranda bir mesafe yoktur. Çünkü hiçbir zaman bilme halinden uzakta olmadın. Çünkü hiçbir zaman farkındalıktan uzak olmadın. Çünkü hiçbir zaman farkındalıkla aranda bir mesafe yok ve çünkü farkındalıktan başka bir şey yok. O nedenle özünde farkındalıktan uzak mıyım diye bir soru da yok. Sadece kısıtlı ve geçici zihin, yani ayrık ben bakış açısıyla bakarsan böyle düşünceler ve sorular anlamlıymış gibi gözükebilir. Ve burada Rupert ilerlemeli yollardan, yani aşamalı yollardan bahsederek, yoga, Budizm, Taoizm gibi yollardan bahsederek şunu da söylüyor. Bu tarz aşamalı yollarda farkındalığa yakınlık veya ondan uzak olma gibi düşünceler ve inanışlar vardır. Bu yollar belirli aşamaları kaydederek farkındalığa yavaş yavaş ulaşılacağını söyler. Onları kesinlikle eleştirmiyorum. Fakat bizim burada yaptığımız şey bu aşamalı yollardaki gibi değil. Direkt olarak deneyimin kendisini kullanıyoruz. Bizim burada yaptığımız şey çok daha radikal ve biz burada farklı şeyler, farklı bedenler, farklı haller veya farklı varlıkları veya bunlara ait düşünceleri kabul etmiyoruz. Ve önce farkındalıktan uzak olduğumuzu, sonra belirli çalışmalar sonrasında bu farkındalığa yaklaşabileceğimizi kabul etmiyoruz. O nedenle de rüyada uyanık hale göre farkındalığa daha yakınız veya düşünce durumunda yemek yeme durumuna göre farkındalığa daha yakınız diye bir yaklaşımımız yok. Diğer aşamalı yollarda bu tarz düşüncelerin bir yeri var, doğrudur. Ama bizim burada yaptığımız bu değil. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlaşılır bir Türkçe ile çevirmeye çalıştım ve daha anlaşılır hale getirmeye çalıştım. Gerçekten değerli bilgiler var. Umarım bu seri de hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Namaste.